Senin mi koyunların hepsi? Nerelisin sen? Sakıççı'dan mı? Kaç tane koyun var? He?
Bu sayısını bilmiyorum.
He. Burada mı duruyorsunuz?
Hayır. Muhtar ev öte yanda benim evim.
Ankara'da yedim taze meyveyi,
Ha, koyunları çekiyorum, seni çekiyorum. Seni meşhur yapacağım.
boşa çiğnemişim
Değil mi?
yalan dünyayı.
Görürler, mutlaka görürler. Sen isim neydi?
Ayşe.
Keskinden de sildirmek künyeyi.
Yalnız mı duruyorsun sen? Öyle mi? Kaç tane çocuk var?
Söyleyin anama, anam ağlasın.
Ah. Hepsi de İstanbul'da mı?
Hep İstanbul.
Anamın oğlu var,
Burada kimse yok.
Kimse yok. Oğlan tutup
beni neylesin?
Oğlum torunum da şey sanat aldı.
Öyle mi?
Söyleyin anama, anam ağlasın.
6-7 senesi yok.
Sen devamlı buradasın yaz kış değil mi?
Tabii canım yazmış.
Anamın oğlu var,
Nereye? Niye?
Öteye kuş yazdım.
Herkes ev yapmış.
beni neylesin? Mühür gözlüm seni elden, mühür gözlüm Seni elden sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan, esen yelden sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan, esen yelden.